Fussilet suresinin son ayeti bir önceki videoda yetişmemişti. Hızlıca bunu şey yapmaya çalışıyorum. Bu 53. ayet 53. ayet bir öncekinde de söyledim. Bir önceki videoda da söylediğim gibi hani genel anlaşıldığı haliyle ya da genel Müslümanların anladığı haliyle hani bilim ayetleri değil, kıyametin koptuğunu artık Allah'ın vaat ettiğiyle, Allah'ın haber verdiğiyle yüzleştiğimizi içimizde ve dışımızda göreceğimizi ifade ediyor. Son ayet. Ela innehum, dikkat edin şüphesiz, fi miryetin, bir şüphe içindedir. Min ligai rabbihim, Rablerine kavuşmadan bir şüphe içindedir. Ela innehu, dikkat edin şüphe yok ki o bikülli şeyin mühit, her şeyi kuşatıcıdır. Dikkat edin şüphe yok ki o her şeyi kuşatıcıdır. Dikkat edin, şüphesiz onlar bir şüphe içindedirler Rablerine kavuşmada. Gene dikkat edin, şüphe yok ki her şeyi kuşatıcıdır. İnnehu, o her şeyi kuşatıcıdır. Dikkatli olun. Onlar Rablerine kavuşma konusunda derin bir şüphe içindedirler. Evet, Rabbihim diyor. Rablerine kavuşma konusunda derin bir şüphe içindedirler. Bilesiniz ki o her şeyi sarıp kuşatmıştır. Yani bu şüphe içinde olmak, bir önceki videoda da bunu çok geniş bir şekilde açıkladım. Hem Müslümanlar, hem Hristiyanlar, hem de Yahudiler, hem de aslında diğer bütün dinlerdekiler, ahiretin varlığı, Allah'ın varlığı konusunda emin değiller. Emin olmadıkları için de her duyduklarına din, yani din onların kafasında böyle muğlak bir şey. Hocanın dediği de din, işte anlatılan bir hikaye de din, işte namaz o dinin bir parçası, oruç o dinin bir parçası. Hani ben Müslümanlar için konuşuyorum. Ama yalan söylememek o dinin bir parçası değil. Yalan söyleyebilir lazım olduğunda. Mesela faiz almamak, adam namaz kılıyor ama faizle ev alıyor. Faiz almamak o dinin bir parçası değil o adam için. Kur'an'da geçtiği halde Kur'an'ı okumadığı için ve Allah'ın ve ahiret gününün varlığından da tam emin olmadığı için, şüphe içinde olduğu için din onun için otantik bir şey yani. Takım tutmak gibi bir şey yani.
Almanya'da da olsa Hristiyan olacak, Fransa'da da olsa, Hindistan'da da olsa mesela Hindu olacak. Türkiye'de, İran'da, Mısır'da da olsa Müslüman olacak. İran'da da olsa Şia olacak mesela. Ya da Türkiye'nin içerisinde Alevi bir toplumun içerisinde de olsa Alevi olacak. Ve bunlar hep kendini haklı görüyorlar. Hayır kardeşim. Hepimiz hangi hal üzere kendimizi bulduysak bulalım fark etmez. Yeryüzündeki her bir insan gelmiş geçmiş, şimdiye kadar gelen, şu an var olan ve şimdiden sonra var olacak olan herkes isterse muvahhid bir anne babanın yanında yetişmiş olsun, dini tercih etmek zorunda. İsterse de ateist bir ailede, toplumda yetişmiş olsun, sorgulaya sorgulaya dini bulmak zorunda. Bu hepimize eşit uzaklıkta Allah'ın hidayeti. Bunu yakınlaştıran kişinin sorgulaması ve akletmesi. Hristiyan olmak bu işe uzak olmak anlamına gelmiyor hidayete. Hindu olmak, ateist olmak ya da bir alimin oğlu olmak buna yakın olmak anlamına falan gelmiyor. Peygamberin oğlu olmak, kızı olmak. İşte var Kur'an'da peygamber, Nuh peygamberimiz oğlunu kurtaramıyor mesela. Gene yanılmıyorsam Nuh peygamberimizdi veya bir peygamber hanımını kurtaramıyor mesela. Yani hanımı isyan ediyor, inkar ediyor. Yani hal böyleyken her birimiz o donanımla donatılmış, o akılla, o bilimle, o görüyle donatılmış hepimiz Allah var mı yok mu, ahiret var mı yok mu? Bunu çözmemiz gerekiyor. Aksi takdirde Hristiyan kiliseye gidiyor, lan ahiret var mı acaba diyor. Varsa işte gidiyorum kiliseye diyor. Aynı şekilde İslam toplumlarında da adam camiye gidiyor, oruç tutuyor falan yarım yamalak. Bunları yapmıyorsa bile tamam Allah'a inandım diyor. Çünkü öyle bir eğitim verilmiş onlara. Hocalar diyor ki Allah'a inandım de. Tamam. Yani inandım demek, hani bir iş yerinde mesela ben bu iş yerinde çalışıyorum demek yeterli mi? Yoksa gidip canla başla orada çalıştığın zaman mı sana maaş verirler? Tabii ki gidip çalışman gerekiyor. Çalışmadan kim kime bir şey verir ben orada çalışıyorum demekle. Ama din söz konusu olduğunda ben bu dinin üyesiyim, Allah beni cennete koyacak. Dilin kemiği yok, her şeyi söyleyebilirsin. İşte bu son pasajda Fussilet suresinin son kısmında geçiyordu ayetlerde. Öyle hani zannetmekle falan olmuyor bu yani. İşte beni Allah cennetine koyar. Bana öbür taraf varsa eğer öbür tarafta da benim için mutluluk var falan. Böyle lafla olmuyor. Allah mühlet verdik biz diyor. Allah diyor mühlet verdi. Yoksa diyor onların arasında şey yapacaktı hani yapardı. Ama diyor Allah, bir sözü olmasaydı, Allah'ın verilmiş bir sözü olmasaydı. Ne o söz? Mühlet verilmesi. Mühlet vermiş Rabbimiz. Ve bu mühleti kullan yani. Hani Şu bitmeyen ömür bize bu mühletin niye olduğunu, niye bu mühlet verildiğini, niye yaşa yaşa bitmeyen bir ömre sahip olduğumuzu ama aynı zamanda da böyle hiç yaşanmamış gibi bir ömre sahip olduğumuzu iyi düşünmek lazım. İyi analiz etmek lazım. Hayat nimetini doğru algılamak lazım. Niye hayattayız? Zevk-ü sefa. Tamam zevk-ü sefa ama ihtiyarlayınca zevk-ü sefa yapamıyorum. Ölünce zaten bitiyor iş. Çocuklukla geçiyor zaten. 30, 35, 20, 40 yaşına kadar zaten hayat işte bir şekilde hani anlaşılmıyor yani. Hani 40 yaşına doğru netleşiyor mevzular. 20 yaşında, 25 yaşında bambaşka böyle lay lay lom yani. 18 yaşında, 15 yaşında zaten çocukluk. O zaman ne kaldı ki ömürden geriye yani? Tamam o diyelim ki 10-20 yıl. Nedir? Ne yapmamız lazım? Gez, toz, vur, kır, dağıt. Öyle mi? Bu mu yani? Bundan mı keyif alacağımızı zannediyorsunuz? Bizim ağzımızın tadını yerine getirecek olan Allah'ın ipine sarılmaktır. Allah'ın tavsiyelerini, Allah'ın ayetlerini tertemiz bir elbise gibi, bir zinet gibi, bir rütbe gibi üzerimizde taşımaktır. Bizi mutlu edecek olan budur. Bizi mutlu edecek olan ne paradır, ne puldur, ne lükstür, ne şatafattır. Bizi mutlu edecek olan yaratıcıya secde etmektir. Sevgi, dostluk, kardeşlik, adalet, bunların hayatımızda hakim olduğu bir yaşam sürmektir. İçimizin dışımızın bir olmasıdır. Ve ölüm, nereden gelirsen gel ey ölüm anlayışına ölümden korkmamaktır. Yani aman aman ölüm var falan. Mevzuyu çözdüğünüzde ölüm korkulacak bir nesne olmaktan çıkıp artık beklenilen bir nesneye, özlenilen bir nesneye dönüşüyor. Yani nesne değil de özlenilen bir olguya dönüşüyor. Yani artık ölüm korkutmuyor. Yaratıcıyla, yaratıcının kanunlarıyla entegre olduğunuzda, onlarla beraber dönmeye başladığınızda, hayatı onlarla beraber yaşamaya başladığınızda ölüm doğmak kadar normal oluyor.
Ve o zaman hayatın anlamı ne? Doğmak kadar normalse ölüm, o zaman bu hayatın içerisinde bir şey, bir anlam olmalı yani. Hayatın bir anlamı olmalı. Bir cevabı olmalı. Niye dünyada olduğumuzun. İşte bunun cevabını almak gerekiyor. Bunun cevabının da Kur'an'da olduğunu o noktaya gelmiş olan kişi görür zaten. Hani o sorgulamadan ölümü öldürebilmiş noktaya gelen, yani ölümle her an yüzleşmiş ve artık ölümü bekleyen, ölümü talep eden, hatta çok fazla yaşlanmayı mesela, çok fazla yaşlanıp hani böyle 100 yıl falan yok ya arkadaş, yani elimiz ayağımız tutuyorken emanetini alsın Rabbim yani. Hani çünkü isterse 100 yıl, 100 yıl, 120 yıl yaşa yani, artık belli bir saatten sonra eziyet yani. O yüzden bir an önce ölmek nimet. Yani yaşlılık eziyetindense bir an önce ölmek nimet. Tabii ki Rabbimiz bilir yani kimin ne zaman öleceğini, kimi ne zaman öldüreceğini. Yaşlılıkla da sınav edebilir bizi yani. O onun bileceği iş. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. İhdinas sıratal müstakim. Rabbim bizi doğru yola ilet. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Nimet verdiklerinin yoluna. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Delalete düşenlerin yoluna değil. Hoşçakalın.